Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, Uzak Doğu ülkelerinde, özellikle Kore'de, e, Çin'de, Tayland'da, Tayvan'da çok sevilen e, spicy noodle dedikleri bir noodle çeşidini birlikte yapmaya çalışacağız. Bugün kullanacağımız noodle Indomie. Evde Indomie kalmıştı. Aslında Çinlilerin instant egg noodle dedikleri e, yumurtalı erişte var. O da olur. Ama bugün Indomie markayla bu noodle'ımızı yapacağız. Malzemeleri açıklamaya yazacağım. Kullandığım malzemeleri. Yine şöyle tanıtayım. Ee, Korelilerin bir acı biber salçamıza benzer e, gochujang dedikleri bir karışım kullanacağız. Bunun içerisinde e, acı biber salçası, e, barbekü sos, e, ketçap ve e, kurutulmuş e, şili biberi var. Bunu evde kendinize hazırlayabilirsiniz. Ama Uzak Doğu'da, özellikle Kore'de gochujang diye marketlerde satılıyor. Bir çay kaşığı kadar e, susamımız var. Susam kullanacağız. Bir çay bardağının dörtte biri kadar susam yağımız var. Susam yağı her yerde bulamayabilirsiniz. E, Türkiye'de sadece tek markette var benim bildiğim kadarıyla. Ama fark etmez. İyi bir zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Soya sosumuz var. E, bu soya sosunu hemen hemen tüm marketlerde bulabilirsiniz. Bir de tat vermesi için bu olsa da olur, olmasa da olur. Ee, yine aynı markanın istiridye sosunu kullanacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle ramenimizi bir açalım. Bu acı yeşil biberli hazır noodle, fakat biz bunun içerisindeki sadece erişteyi kullanacağız arkadaşlar. Bunun içerisinden e, yine susam yağlı, e, soya soslu bir karışım, yağ karışımı çıkıyor ve e, acı yeşil biberli bir sebze karışımı tozu var. Ben bunları bugün kullanmayacağım. Kendi yaptığım sosu kullanacağım. Sosumuzu hazırlamaya geçmeden önce e, kaynamakta olan suyumuza eriştemizi şöyle bırakıyoruz. Bu bir yandan kaynarken biz de e, şu anda sosumuzu hazırlamaya geçebiliriz.
Arkadaşlar bu tarif tek kişilik. Ee, öncelikle sos tavamızı koyuyoruz. Sos tavamıza çeyrek çay bardağından birazcık daha az susam yağımızı alıyoruz. Daha sonra bunun içerisine gochujang dediğimiz karışımı şöyle boşaltıyoruz. Evet. Daha sonra şöyle yine dörtte birden biraz daha az, dörtte bir çay bardağından biraz daha az soya sosumuzu koyuyoruz. İstiridye sosumuzdan tat vermesi için şöyle bir iki damla koyuyoruz. Daha sonra arkadaşlar sosumuzu kavurarak, karıştırarak hafif kavuruyoruz. E, soya sosu çok tuzlu olduğu için ben tuz koymadım. Siz damak tadınıza göre tadına bakarak tuz da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi karışımımızın içerisine susamımızı da koyuyoruz. Susam özellikle uzak doğu yemeklerinde çok seviliyor. Hemen hemen tüm yemeklerde kullanılıyor. Evet arkadaşlar. Şu anda sosumuz hazır. Sosumuzun altını kapatıyoruz. Bir yandan eriştemiz de pişiyor. Eriştemizi üç buçuk dakika, üç dakika arasında pişiriyoruz. Yoksa hamur olabilir. Çok fazla pişirmeye gerek yok. Zaten üç dakikada hazır oluyor. Erişteler pişerken birbirine yapışmaması için çok az bir sıvı yağ da içerisine damlatabilirsiniz. Hem birbirine yapışmaz hem de daha canlı gözükür. Evet, eriştelerimiz de pişti. Şimdi eriştelerimizi bir süzgecin içerisine alıyoruz.
Evet, eriştelerimizi de süzgece aldıktan sonra, suyunu süzdükten sonra arkadaşlar eriştelerimizi servis tabağımıza döküyoruz ve üzerine hazırlamış olduğumuz sosumuzu da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda noodle'ımız servise hazır. Karıştırarak spicy sosu noodle'ın her tarafına eşit dağıtıyoruz. Ve <clears throat> spicy noodle'ımız tadıma hazır. Şöyle tadına bakıyorum. Gerçekten harika olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarımla.